Yaralıyız.
Ben şahsen e, filmi izlediğimizin gecesi koronaya yakalandım.
Yaralıyım.
yirmi günlük bir hastalık.
Kahrından hasta oldu çocuk.
Kahrımdan korona oldum.
<laughs>
E, aura o kadar düştü ki. Aura o kadar düştü ki.
Bakteriye virüsü açık hale geldim.
Açık hale geldi.
Savunma mekanizmalarım çalışmaz duruma geldi ve
Mekanizma.
Koronavirüsü Ömer'in backdoor'undan girmiş.
<laughs> şimdi hemen giriyoruz.
Şimdi ben burada bir şey söylemek istiyorum. Ben filmi beş dakika falan izledim. on dakikada izlemiş olabilirim. on beş dakika. Hatırlayamadım dakikasını şu anda. Böyle beş on on beş arası gittim geldim. Ve direkt çıktım gittim. Çünkü dayanamadım. Bir ikincisi film o kadar kötü ki hafızamda Matrix bir iki üç ve Animatrix ile ilgili kötü bir şey oluşmasını istemedim.
Aslında güzel bir şey yapmışsın. Çünkü ben dördü izledik, yani dört denilen şey izledikten sonra geri dönüp diğer dördünü izleyesim yok. Hiçbir şekilde yok.
Evet.
Yani aklıma bunu getiriyor çünkü. Kusasım geliyor, kötü oluyorum. Yani benden bunu çaldı.
Evet. Benden daha çalamadı.
Bir altı ay bir yıl izleyemeyeceğim.
Çalamasın da.
Ben kapattım. İzle.
İzleme.
Evet.
Bak filmi de bilmiyorum.
Çok da iyi yapıyorsun.
Onun için yerden yere vuracağım şeyleri de tam olarak bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Ama şunu biliyorum.
Çok iyi.
Film çok kötü.
Evet.
Evet.
Burada mutabıkız.
Aynen öyle.
Evet, burada hemfikiriz.
Onun için ben bunu söylüyorum film hakkında. Aslında hiç konuşmak bile istemiyorum bu konular hakkında. Biliyorsunuz beni.
Evet.
Ve gidiyorum.
Stüdyoyu terk ediyor.
Trinity gibi, Trinity gibi uçarak gitmen lazım.
<laughs>
Ben kadrajı bir ayarlayayım. Dur şöyle yapayım.
Tamam, ayarla. Kadir Bey gitti, ben de gitmek istiyordum ama
Aslında
maalesef kanalın demirbaşıyız.
böyle bir yere gidemezsin. Kanal senin üzerine <laughs> yaptık.
<laughs>
Yani vizyona çıkalı, herkes konuşalı falan bir ayı geçti. O yüzden aslında çok bir esprisi yok ama tarihe not düşsün. Biz bu canımızı acıtan şeyi buraya öyle bırakmış olalım.
Yani bir de Lorem'in açılış videosu bu. Geçen de de bunun üzerine çektik, bir de çekeceğiz dedik devamını da.
O yüzden ona mansuben diyorsun.
Evet.
Yapmamız gerekiyordu. Çok uzatmayacağım ama ben de.
Yani uzatılacak zaten bir şey yok.
Evet, yani
Yani bir önceki videoda o bahsettiğim benim korktuğum şeyler şöyle şeylerdi. Ben ee, farklı yollardan izlediğim o şeyde atlayarak ilk yani otuzuncu dakikasında falan dedim ki hey, reklama çevirmişler.
kesinlikle sorumluluğu kabul etmiyorum.
Hey, birinci, ikinci, üçüncü filmdeki her şey başka bir filmden ibaretmiş. Onu çekenler bize bunları şimdi gösteriyor, aman Allah'ım falan derken gerçekten öyleymiş zaten.
Ona benzer bir şey yapmışlar. Evet.
Yani içinde bir var.
Yani bu arada spoiler, spoiler, spoiler.
Komple spoilerlı.
Yani artık spoiler mı kalmış Allah aşkına?
Zaten yazarız, spoilerlı yazarız.
Bunun spoilerını yesen ne olur, yemesen ne olur?
Yani iyi ki bunun spoilerını yiyorum dersiniz. İlkini izlediyseniz, ilk üçlü filmi, Animatrix'i falan. Yani bunun spoilerını yemeniz sizin yararınız olur. En azından bu filmi izlemezsiniz yani.
Evet.
Orada gördüğüm şeyler beni çok üzmüştü. Burada <laughs> gördüğüm şeyler daha çok üzdü.
<laughs> Evet vallahi. Yani filme girmeden önce Barış yanında oturuyordu. Bizim V F X videolarından hatırlarsınız.
E, elini böyle yakınıma koydu. İyi bir sahne olursa hani beni uyar böyle. Hani bak lan bak bu sahne çok lan. Bir tane güzel sahne. O videoda bahsettiğim bir güzel sahne görürsem diye hiç elim eline değmedi film boyunca. Çok kısa özetleyeceğim fikrimi. Çok da uzatmayacağım gerçekten. Bir kere Matrix dört diye bir film yok. Bu bir Matrix hikayesi değil.
Değil.
Bu aslında Wachowski'lerin, daha doğrusu şu anda Lana Wachowski'nin Matrix biri, ikiyi, üçü ne amaçla niye yaptığını ama onun bakış açısından insanların bunu nasıl yanlış anladığı ve kapitalizmin, büyük şirketlerin bunu nasıl ürüne çevirdiğini ve bu ürüne çevrilmekten asla kaçamadığını fark etmesini anlatan bir be- belgesel.
Hiç alakası yok. Aynen öyle.
Çok güzel özetlediğimi düşünüyorum şu anda.
Ya bir kısmı için bu geçerli. Ama bir kısmında da biz Matrix'in devamını yaptık iddiası olan bir yer de var. İnşallah öyle bir iddia değildir.
Yani onlarca mantık hatasıyla dolu bir böyle garip bir hikayecik.
<laughs>
Yani fan made olsa dersin ki ulan, ulan utanın lan ayıp dersin yani buna Matrix demeye. Makinalar kendi içinde savaşıyor. Neden? Galiba enerji krizi, bilmiyoruz. Ama neden? Ne oldu da böyle bir şey oldu? Hiçbir şey bilmiyoruz. Trinity filmin sonunda birden yani mimar üstü bir şeye dönüşüyor. Niye dönüştü? Nasıl dönüştü? Böyle bir güç mü var? Bu ne anasını satayım?
Resident Evil'daki marketçi gibi.
He.
<laughs> Onu ben de bilmiyorum ki diyor.
He, he, aynen öyle. Onu ben de bilmiyorum.
<laughs> Senaristleri yazmamış ki abim diyor.
Yani tamamen işte mesaj vereceğim ben deyip hikayeyi eğip büküp
Aşk o kadar büyük bir şeydir ki Ömer. İki aşık yan yana geldiğinde dünyalar bir araya gelse onları ayıramaz. Bunu anlatıyor film.
işte böyle bir şey anlatıyor. Bir, biraz da hani şey işte trend mevzular. Dur şimdi erkekler değil kadınlar mesajı vermek için filmin ağzını yüzünü dağıtıyor. Ya ver yine mesajını da bir gibi ver, iki gibi ver, üç gibi ver. Yani olay örgüsünün içinde mantıklı bir şekilde ver.
Hadi Animatrix gibi verme.
<laughs> Yani neresinden tutacağımı bilemiyorum. Mesela kim dedi ki Morpheus komik olsun? Kim ya? O fokus grup kim? Morpheus hiç ciddi bir şey söylemesin. O yani felsefi repliklerin çıktığı adam.
Bir de felsefi repliklerle dalga geçiyor bu karakter.
Heh, bir de öyle bir durum var.
Ben hiç onları yapamıyorum ya. Ne diyordu orada? Hani şey diyordu falan.
Niye?
Niye abi? Tuvaletten niye çıktı adam ya? Bildiğin Looney Tunes şeyine çevirmişler. Hani Space Jam vardı ya.
Hı hı.
Oradaki komikliklere benziyor yani çoğu şey.
Evet. A- yani niye böyle bir şey var? Bu arada şey kısmını sevdim gerçekten. Yani böyle bir işin arkasındaki isim olarak yıllar içinde onun senin yapmak istediğinin dışında bir şeye evrilmesinden duyduğu aslında vicdan azabını anlattığı sahneler var Lana Wachowski'nin. İşte o hani yeni bir oyun istiyorlar muhabbetindeki durum. İşte Matrix dediğin Bullet Time'dır, Matrix dediğin sekstir, fight'tır, aksiyondur, şudur budur. Ama bunların hiçbiri değil diyor.
Bunları vermemiz lazım falan diyor için.
Bir yerde de Neo şey diyor, ne yaparsan yap bunu kendi silahlarına çeviriyorlar bir şekilde dediği yerde. Hakikaten filme girmeden hemen önce kombi reklamında bile mavi hap, kırmızı hap metaforunu görüyorduk. Yani bu engel olunamaz bir şey.
Reklamlarda yapmışlar yani sinemaya verilmiş reklamlarda bunlar vardı.
Bütün reklamlar siyah yeşil geliyor.
Yani komple.
Her şey siyah yeşil akıyor falan, bir şeyler oluyor.
Aynen öyle. Aynen. Ben şaşırdım. Hiçbir siyasi parti reklamı görmedik.
Saat reklamı geliyor bilmem ne.
Mavi hap, kırmızı hap. Ben görürüz diye bekliyordum.
Ama ikinci seçenek yok ki siyasi partiler için.
Star Ha, yani ya yani biz kırmızı hapız, bir de bunlar mavi hap gibi.
Sadece kendisi olduğundan tek hap verebilir.
Ha, o kadar diyorsun, biz de ideolojik kör.
Tabii.
Ee, yani o kısmını beğendim ama ben bunu keşke belgeselde izleseydim. Ben yani acayip geniş Matrix evreninin içinde gerçek mesela Merovingian'ın olduğunu ka- cast listesinde görünce çok mutlu olmuştum filmi izleyene kadar.
Ay ne kötüydü ya.
Yani niye geldin, niye gittin?
Megan Fox.
<laughs>
<laughs> Yani Matrix'in he, bütün izleyenlerini en çok ayakta tuttuğu yer aksiyon sahneleridir.
Yani
İlk üç filmde, Animatrix'lerde en keyif duyduğun yerler.
aşırı keyifli.
Hani
En teknolojinin edge, yani ne, ne denir işte, yani high end kısmında olan teknolojilerle yapılan bir şey. Ve burada dediler yeni bir teknoloji kullandık falan diye.
evet.
Yani kullandıysanız bile biz fark edemedik. O kadar güzel bir şey göremedik yani.
Yani o sahneler de ben bazılarında içim geçmiş ve uyumuş.
Bana da oldu biliyor musun? Birkaç kere kafam gitti böyle ya.
Yani Smith'le orada çarpışıyor ve hiçbir şey hissetmiyorsun. Ne sahneler güzel, ne katlar güzel, ne bir şey anlatıyor oralarda.
Evet.
O kavganın aslında bir alt metni olurdu her seferinde ve onun için savaşırlardı. Burada hiçbir şey yok.
Bir de böyle
Karşı karşıya geldik, eski dostum gel bakayım bir vur bana falan gibi bir şey oldu yani.
ve motivasyonlar acayip, yani ben o motivasyonları yazsam dürüp büküp bir yerime dürterlerdi.
Trinity'yi çıkarmam lazım. Makinelerle bir yandan dışarıda şey yapılmış, anlaşmalar imzalanmış, yapay zekalar içeriye gelmiş.
Hı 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 hı. Bir kısmı burada aynen.
Evet, o oradakiler insanlara yardım ediyor. Sırf çilek yemek için makinalara neler verildi hiç belli değil.
Ama ama şey kısmı var yani aslında felsefi olarak orayı da beğendim. Onu da es geçmek istemiyorum. Şey yani artık Zion'un halkı artık Io olmuş galiba. Yeryüzüne çıkmışlar. Io, Nairobi'nin söylediği. Nairobi miydi? Nairobi mi? Onun da söylediği bir şey var. Artık hani Trinity metaforunda da bunu görüyoruz. Artık insanlar Matrix'in içinden çıkmak istemiyor ki diyor.
Evet.
Yani filmin sorguladığı şeylerden biri de bu. Hani Matrix'in günümüze ge- gelip de bunu sorgulaması da güzel ama abi yani o kadar mantıksız şeyler oluyor ki.
Aynen. Şöyle, şimdi Niobe'nin derdi orada onları içeriden çıkartmak olsaydı, yani şeyleri Matrix'te kalmak isteyen insanlar var.
Hı hı.
Bu beni üzüyor. Hani biz burada çilek yiyoruz ama onlar da yesin gibi bir derdi olsaydı, o zaman bunu çıkartmak için destek falan veriyor olsaydı içerideki ekibe, ya da tam tersi karşılarında duruyor bir yandan.
Hiç öyle bir derdi yok. Vazgeçmiş. Aynen.
Ee, ama destek veriyor olsaydı ve onları oradan çıkartsalardı, deseydi ki insanları tekrardan uyandırmamız lazım, Matrix'ten çıkartmamız lazım falan mesela.
Bir Morpheus gibi değil mi?
Yani bunun görevini alan mavi saçlı ablamız var. Onun da hiçbir yetkisi yokmuş. Yetkisi olmayabilir. Aynı şey gibi, bizim Morpheus gibi.
Hı hı.
Ama yetkisinin olmayışını anarşik bir yöntemle tam tersine çok daha büyük bir etkiyle gösterebilirdi. Ama bu sefer de ne olacak? Morpheus'un çakması olacak. Bir yandan Morpheus'un kendisi var. <laughs> Yani Hiçbir yerde hiçbir şey oturmuyor.
Ya Morpheus gibi değil. Morpheus'un böyle yani biri demiş ki Morpheus komik olsun. Bak sadece onun üzerine gidiyor. Morpheus komik olsun.
Yani Morpheus bir de gerçek bedeni büyük ihtimal, yani bedeni değil de e, beyninin kopyalanmış hali yaşıyor ve suret olarak geliyorlar.
Kim demiş onu çok merak ediyorum. Yok. Aha. Aha.
O suret gerçek Morpheus aslında ve o bağlanıyor sisteme. İçeride gördüğümüz komik Morpheus bizim Morpheus. Yani nesiller sonra adına Morpheus denilen başka birisi değil.
Değil değil. Gerçekten Morpheus. Aynı bilince sahip.
Gerçekten bizim Morpheus.
Aynen.
O adam.
Evet.
E o niye böyle bir şeye dönüştü ki? Bir de ben gerçek Morpheus, Morpheus gibi espriler yapamıyorum falan diyor arada. E bu başkası o zaman demek ki diyorum.
Hiç anlamıyorum. Ama değil de gibi bir yandan gibi elli tane saçmalık var.
Ama değil.
En mantıksız olanlardan biri de ki böyle bir sürü şey var da şu yeni analist diyorlar artık. Mimar da demiyorlar da ona.
Seçilmiş demokratik mimar.
Kast olarak yani kast olarak da orada olması inanılmaz abes. Matrix'in karizmasına hiç uymuyor. Ajan Smith rolündeki adam gibi o da. Onun yeni getirdiği özellik Horde özelliği var ya, sürü.
Hmm.
Makinaların bütün mantığına aykırı ya. Bu yaşayanların hepsi bunlar pil. Sen bunları orada tek tek bozuyorsun. Abi bu
Ama umrunda değil ki onların hiçbiri. O pillerin hiçbiri umrunda değil zaten. Sadece bizim Neo'yla Trinity'nin, yani Trinity'nin ölme sahnelerinde Neo onu kurtarmaya çalıştığında çıkarttıkları enerji hepsine bedel zaten. O yüzden diğer pillerin hiçbiri umrunda değil.
işte, işte senin az önce söylediğin şeye geri dönüyoruz. Aşk o kadar büyük bir enerji yayıyor ki.
E zaten evet.
Yani
Matrix bu değildi ya.
evet değil yani.
Matrix bu olmamalıydı.
Ve
Yani bir de daha önceden temellerini inşa ettiği, üzerine katlar çıktığı ve bize beğendirdiği bir hikayenin dibine sabanla giriyor ya böyle.
ve dalga geçe geçe işte Neo uçmaya çalışıyor, uçamıyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. Başında ördekle duş al- Yani kendiyle dalga geçen bir Matrix'e ihtiyaç var mıydı gerçekten? Bu muydu ihtiyacımız?
Bilmiyorum.
Ama sonuçta Lana Wachowski, hani bunu yazan bir iki üç ve Animatrix, onları yapan insan aslında onun kendi mülkü bu bir yandan.
Yani kardeşinin de bu projenin içinde olmama, olmak istemeyişini çok iyi anlıyorum şu anda.
Ve ben de ben kardeşi olsaydım ben de olmazdım.
Ben de istemem.
Aynı şekilde demek ki Raci ve Necati Şaşmaz da bu şekilde ayrılarak eşkıya hükümdar olmaz da olmadı. Çünkü böyle bir şey oldu demek.
Aynen de öyle. Şey bile çok kötü bak. Matrix gibi bir yere hadi şeye soktun. E, John Wick'e soktun.
Çok.
Ondan sonra gittin Cyberpunk'a soktun.
Hı.
Ama gelip de Matrix'in içine de kendi motor markanı sokup da onu da Trinity'yi orada usta yapmanın ne alemi var ya. Yani burası öyle bir reklam panosu değil ki.
Bir de bu filmin öyle olmayışıyla övünülen bir film. Hani içinde öyle övünüyor kendiyle.
Ve hatta öyle, öyle görülmesine sinir olduklarını söyledikleri bir şey yani.
Evet.
Hep bizi ürünleştiriyorlar dedikleri yerde sokuyor.
E, Unreal beş demosunda da zaten bahsettikleri şey bu.
Yine ondan bahsediyor. Pazarlamacı Guys'tan bahsediyor yine işte.
E sonra Vice'a çıktılar, oraya buraya çıktılar beraber Trinity ile.
Evet, evet.
Yani oralarda da hep konuştukları şey bu. Ama gelip yine Arch motorlarını, Keanu Reeves'in kendi bir markası var. Arch motoru diye. Arch motosikletleri. Onu her yerde koyuyor. Tamam, çok güzel motor mu? Çok güzel motor.
Sen de arç yok diye böyle yapıyorsun. Ben şimdi senin kıskançlığını anladım.
Evet, öyle de bir durum var, tamam.
Sen Svart plana bindiğin için böyle yapıyorsun.
Tamam, buna bir şey yapamayız ama yazıktır, günahtır ya. Yani onu onun içine koyup da hayır.
Olan var olmayan var lan diyor. <laughs>
Ya onu bağlama yöntemi böyle bir şey mi? Tamam bak, ilk filmlerde de Ducati'yi sonuçta reklam olarak kullanıyorlardı. Panigale mi vardı Trinity ablanın altında?
Aynen, Panigale olması lazım.
Şimdi Panigale ile oradan aşağıya atlayabilirsin. Evet, bu olur.
Tamam, evet.
Ama burada da Arch'la öyle bir yerden atla. Hani adından bahsetme, şeyinden yapma.
Böyle yapıyor.
Yani işte arkada bir tanesi motorlarına bakıyor. Orada bir tanesi bilmem neresini siliyor. Yani her açıdan gösterdin. Tamam, yatırımcı olmuştur Keanu Reeves, biliyoruz bunları. Her girdiği projeye oluyor artık.
Okey. Evet, evet. Yani evvelden de.
Yani ama işte.
Ya şey var ama yani çekim senaryosunda, motivasyonlarda öyle uğraşılmamışlığı görüyorsun ki yani işte
Ya sen benim Neom'la neden dalga geçiyorsun uçamıyor diye ya?
<laughs> ha ya tamam sen yazmış olabilirsin diye o ilk de artık ha- halka mal oldu.
Evet. O benim Neom yapıyor. <laughs> Öyle bir şey var, anladın mı?
Yani hani bu şeyin ötesinde gerçekten kendimi de sorguya çekiyorum.
Benim benim her şeyi yazarım, her şeyi yaptırırım ben.
Çok fan olduk ve biz eskisi gibi kalması için hani yeni eklenen daha güzel olsa da görmek istemiyoruz falan. Öyle bir şey değil abi.
Yok ya.
Yani bizim sevdiğimiz Matrix'e dalga geçen bir Matrix filmi var. Sanki düşman yönetmen çekmiş anasını satayım.
Aynen öyle.
Bu ne saçma bir şey.
Yani bir de hadi bununla dalga geçiyorsun. Yerine koyduğun daha iyi bir şey yok.
Yok ya, motivasyonlar bile kötü.
Hani bunu yık. Buradaki bütün motivasyonları yık. Daha önce yaptığın şeyleri. Yerine daha iyisini koy.
Hı hı.
Biz yine öper başımızın üstüne koyarız.
Yok, belgesel çekmesi gerekiyormuş. Yani dönüp bize aslında şunu söylemek istiyor. Ben Matrix'i bu işte bu kadar ürünleşsin diye, bu kadar işte e, popcorn film gibi görülsün diye çekmedim. İşte hatta bundan birkaç yıl oldu olmadı. E, Elon Musk bir tweet attı. İşte take the red pill diye.
Hmm.
<laughs> Trump'ın karısı, karısı da işte Taken yazdı. Bu da Lana Wachowski de official olarak altına gelip fuck both of you yazdı.
Aldım <laughs> diyordu.
Ben dedim ki ulan helal olsun falan.
<laughs>
Ama yani hani belgesel işte bunun buna sinirlenip de mi bu filmi yazdın? Yani tam öyle de değil.
Şey diyor ya, ailemde ailesi annesi mi?
Anne babasının hastalığı sonucunda uzun süre hastalığı sonucunda öldükten sonra onların başında beklerken
Ha.
Bir aşk hikayesi diye hep söylüyorlardı.
Aynen ya şey.
Ve şey diyorlardı. Matrix hiç olmadığı kadar komik bir film.
Ve bunu Abdülmetin iki diyordum, Morpheus oynayan.
Evet.
Adam haklıymış. Biz de dedik ki lan ne öküz adamsın. Hatta videoda dedim ben, ben Lana Wachowski olsam ne diyorsun lan sen diye kızarım.
Ben demedim öyle bir şey.
Niye kızayım? Öyle yazmışım zaten.
Öyleymiş. Öyleymiş.
Bir de şuna da değineyim. Hadi ondan sonra konuşmayacağım. Ee, şöyle makalelere denk geldim. Başlıklarını okudum. Bir de ilk paragraflarını. Yabancı da hepsi. Şey. E,
Niye Türkler güzel makale yazamıyor mu?
hayır hayır yani bayağı orada bile konuşulan şey bu <laughs> olarak söylüyorum.
Vatan haini.
Lana Wachowski ne kadar cesur ve bold bir şekilde Warner Bros'a savaş açıyor. Filmin içinde de bundan bahsediyor.
İşte savaş açmıyor.
Şöyle Warner Bros'la savaşarak Warner Bros'a para kazandırıyor.
Yani.
Ve yani bu, bu böyle bu,
Üzücü ya.